Tekrar merhabalar. Brent Petrol, evet, Brent Petrol'de dün bahsetmiş olduğumuz dirençler çalıştı ama aşağıda açıkçası çok da beklemediğimiz sert bir satışla karşılaştık. Bir önceki günün önemli destek olabileceği, 50'ler üzerinde kalabileceğinden bahsetmiştik ama gelen satışla çok önemli ortalamalara geri çekildiğini görüyoruz. Tabii böyle bir ihtimal söz konusuydu ama sonuç itibariyle önemli ortalamalara dokunup buradan tepki vermesi çok önemli olacak. Çünkü günlük tabloya baktığımızda özellikle 47 haftalıklarda 46.190 altındaki harekette 48.400 ihtimali gündeme gelmişti. Zaten buraya dokundu. Şu an için 48.760 üzerindeki bu şu anlamda önemli. 49 üzerine çıkıp tekrar 50'leri denemek isteyen, tepki vermek isteyen bir hareket olabilir. 50'lerin üzerine birkaç gün içinde tekrar atması çok önemli. Çünkü 50 üzerine atması halinde daha güçlü bir Brent petrol hareketi beklenebilir bu noktada. Bu noktada izliyor olacağız. Şu an için o yükselişi bir düzeltmesi, evet, bu bölgenin artık kısa vadede bir destek olabileceğini, tekrar 50 üzerine gitmesi için ilk etapta günlüklerde bahsetmiş olduğumuz tablomuzda özellikle 49-150 üzerinde saatlik kapanışlar oluşması halinde 48, 49-8, 49-910, hatta 50'lere doğru giden bir uzanan bir hareket olabilir mi? Bunu izliyor olacağız. Ama şu an için önemli direnç bölgesi olarak karşımıza görüldüğü üzere 49-800'ler çıkıyor. Zaten tablomuzda da burası hedef ve potansiyel bir nokta olarak karşımıza çıkıyor. Ama saatliklere baktığımızda bu hareketin önümüzdeki saatlerde sıkışan 49'un üzerinde 49-100-150 bir seviye olabilir ama aşağıda şunu söyleyebiliriz. 48-800. Hemen dönelim tablomuza bakalım. 48 970 altında 48 500 48 800 önemli destek aralığı. Eğer 48 500'ü aşağı kırması halinde, pardon, 48 800'ü aşağı kırması halinde tekrar bu bölgeye çekilen bir hareket görebiliriz ama yeni dibin en azından 48 800'de <clears throat> 48 500 aralığında oluşabileceği önümüzdeki saatlerde, sonrasında yukarı bir hareket, tepki hareketinin devamı olabilir mi? Bunu göreceğiz. Büyük ihtimalle böyle bir ihtimalden bahsedebiliriz. Yani hafif gerileme sonrasında günün sonuna doğru, günün ikinci yarısından itibaren bir yükseliş ihtimalinden bahsedebiliriz. <clears throat> Hemen isterseniz buradan sterlin dolar paritesine dönelim. Sterlin dolar paritesine baktığımızda şunu söylüyoruz aslında genel trend açısından sterlin dolarda sıkışan hareketin şu ortalamalara dokunması konusundan bahsetmiştik. Bugün hemen hemen buraya dokunuyor. Yani o büyük düşüşlerin başladığı ki bizi izleyenler hatırlayacaklardır. Biz 130'ların üzerinden sterlin dolarda 128'lere doğru, 127'lere doğru bir gerileme ihtimalinden bahsetmiştik. Tabii hemen ertesi günde de çok büyük sert satış gerçekleşti ama sonuçta biz o hareket olurken aşağı yönlü beklenti içindeydik ve beklentimizi karşılamıştı. Ve işaret etmiş olduğumuz üzere hareketli ortalamanın üstünde altında hareketin sıkışık seyrettiğini ve bu hareketin böyle devam edebileceğini de paylaştığımızı söyleyebiliriz geçmiş yorumlarımıza bakarak da. Şimdi Evet, belli bir noktaya gelindi. Belli bir sıkışan hareketin artık sonuna gelindi. Belki de bu noktada özellikle günlükler tarafına baktığımızda, seanslıklar tarafına baktığımızda yukarıyı deneyecek bir hareket izlenimi var. Yani 20 günlük şu mor hareketli ortalamanın üzerini denemek istiyor. Böyle bir durumda hemen tabloyu şöyle kapanışı dikkate alalım. 1.22.40 sterlin dolar, 1.22.40 dediğimizde bugün özellikle 1.22, hemen bakıyoruz. 1.22.40 görülmüş, 1.22.10 görülmüş, 1.22.20, yani destek bölgesi. Bu bölge üzerinde kalması çok önemli. Seanslara baktığımızda gayet güçlü duruyor. 1.22.80 üzerinde eğer şöyle hemen saatliklere dönelim. Seanslıklarda gayet olumlu diyorduk. Eğer saatliklerde de bu bölgede tutunmak istediğini görüyoruz. En azından 1.22'nin üzerinde kalması, 22, 22.10 üzerinde kalması önemli. Böyle bir harekette büyük ihtimalle sıkışan bu hareket günün ikinci yarısında sterlin dolarda günlük tabloda bahsetmiş olduğumuz 1.22.80, yani bizim mavi bölgemizin üzerinde saatlik bir kapanış getirebilir. Sonuçta daha önce de işaret etmiş olduğumuz ve denediğimizde 1.23'ün ve üzerini denemek isteyen bir tablo çıkabilir. Özellikle 1.22.80 üzerinde sterlin dolarda yapılacak kapanışta ciddi bir tepki hareketiyle karşı karşıya kalabiliriz. Güvenli bölge olarak bu seyrin devamını beklediğimizi buradan söyleyebiliriz. Ancak oluşabilecek arızi durumlar, özellikle şunu söyleyebiliriz. 1.22, hemen tablomuza dönelim. 1.22 altında saatlik birkaç saatlik kapanışta 1.21.30 tekrar 1.20 1.19.80'lere doğru bir geri çekilme olabilir ama bu da bir alış fırsatı olarak karşımıza çıkacağını biz tahmin ediyoruz, düşünüyoruz. Bu noktada da önemli bölgeler güvenli alım bölgesi olarak tablomuza baktığımızda, özel tablomuza baktığımızda karşımıza çıkacağını tahmin ediyoruz. Herkese bol kazançlar diyorum.